Easy go.
Merhabalar arkadaşlar. Ben Şahin. Bugün arkadaşlar sizle beraber Mudrunner oynayacağız. O zaman arkadaşlar geçelim Mudrunner oynamaya. Arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse bu serinin devamı gelecek. Hadi gücünüzü gösterin. Belki arkadaşlarımla çekerim bir dahaki videoyu. Arkadaşlar Discord sunucumuz açıklamadaki linkte. Ona da gelirseniz sevinirim. Arkadaşım yeni kanal açtı. Ona da şu sağ üst taraftan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar koyarım orayı unutmazsam. Arkadaşlar bugün bayağı yol gideceğiz. Arkadaşlar arabam nasıl? Videodan önce böyle arabayı hazırladım ki video çok fazla uzun sürmesin diye. Arkadaşlar tekrar geri geldim. Hadi gidelim arkadaşlar. İlk sulu yollara geldik. Bu diferansiyelle 4 çarpıyı kapatalım. Araç kalınca açarız. Bence. Bence araç kalmaz ya burada. Şurada bir duracağım. Öyle bir daha devam edeceğim. Ya da içten mi sürsek? Şimdi sağdan mı gidelim, soldan mı? Sağ. Bence diferansiyeli falan açayım. Öyle daha hızlı gideriz. Daha da iyi olur bence diye düşünüyorum.
Arabam bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar benim de elimde kuşum var. Arkadan ötüyor. Duyuyorsanız, sesi geliyorsa tabii. Arkadaşlar bu oyunda bugün Epic Games'te bedava oldu. İsterseniz indirebilirsiniz. Onu da koyarım açıklamaya Epic Games'in. Burada vites 1 ile geçeceğim. Ve 4 çarpıyla diferansiyeli kapatacağım. Alırsam açarım diferansiyelle 4 çarpıyı arkadaşlar. Hadi yaparsın. Bence bu bunu geçer. Böyle taşta şuraya gideceğiz. Buradan gideceğim oraya kadar da. Arkadaşlar sizce açayım mı ya diferansiyelle 4x4'ü? Gerek kalmadı sanırım. Gerek kaldı. Burada da kapatayım üstünde. Durdurayım. Burada böyle başlayayım. Buralarda arkadaşlar çok derin değil ya. Baksanıza. Şuraya. Hiç o kadar da derin değil. Tekerleklere falan bir bakın. Ha, açayım ya. Hem video uzamasın hem de bayağı gidelim. Her şeyi en full'e çektim, basıyorum arkadaşlar. Lastiklere bakın arkadaşlar. Çamur. Bu videonun başlığı da arkadaşlar çamurlu yollar olacak. Unutmazsam çamurlu yollar diye başlık koyacağım videoda arkadaşlar. Buradan gidelim biraz da. Çamursuz yoldan. Bakalım. Da burada da çamur varmış ya ileride. Arkadaşlar ben bunu hep bir videodan önce hiç gezmedim. Bunun için böyle yolları tam bilmiyorum. Nerede çamur olacağını falan. Bayağı gidelim.
Bu araba da çok yavaş ya. Yerlerde çamur olduğundan da olabilir. Bilmiyorum. Bir de o biraz da otomatikte süreyim. Bence otomatik kötü ya. Birinci vites manuelde süreyim. Manuel bence daha iyi arkadaşlar. Öyle yavaş yavaş gidelim de. Çok yavaş da olmuyor. Benzinimiz var. Tamam. Arkadaşlar arkadaşım çekiliş yapıyor. Onun videosuna bakıp öğrenebilirsiniz çekilişi nasıl olacağını. Bu oyundan bir tane veriyor bize. Zula hesabı veriyormuş. Yani arkadaşlar ona da gidip abone olabilirsiniz. Buradan geçelim. Arkadaşlar devam edelim. Yine kardeşim geldi. Arkadaşlar yine bir şey oldu. Geldi işte. Boş verin onu. Biz ne diyorduk en son? Yollarda gidiyordu. Arkadaşlar buraya da bir tane şarkı mı koysak? <laughs> Telif yeriz. Yok. Yani şarkı geldi de aklıma. Söylemeyeceğim. Neyse işte bu yollar böyle. Arkadaşlar yakında GTA 5 videosu tekrar gelecek. Diğerinin izlenmesi iyiydi. Onun için tekrar gelecek arkadaşlar. İzlemelerinizden anlayabiliyorum. Ve beğenilerinizden arkadaşlar. Videonun gelip gelmemesini. İstediğinizi istemediğinizi. Gösteriyorsunuz orada bana. Ben de ona göre yapıyorum. Ve yorumlarda. Minecraft videosu gelecek. Daha birçok gelecek de arkadaşlar söylemeyeceğim. Sır. Arkadaşlar devam edelim. En son oyunlarda konuşuyorduk. İşte öyle. Arkadaşlar siz de benimle beraber oynamak istiyorsanız Discord sunucumuza gelin. Orada kaç kişiydi? 300 kişi olunca arkadaşlar sizle beraber oyunlar oynayacağız. Oyun yapıyorum yakında, çok yakında değil de bir sene, 1,5 sene veya birkaç aya oyunum tamamlanacak arkadaşlar. İzleyicilerim bedavaya alacak Discord sunucumdan. Haberiniz olsun. Şimdiden duyuruyu yapayım.
Sonra gidelim buradan işte boş yere. Şuraya girelim bence. Nereye gitsem? Arkadaşlar son olarak şuraya tırmanmaya çalışayım. Mouse'un ucunu görüyorsanız. Ve sonra videoyu bitiririz arkadaşlar. Tırmanırsak. Tırmanamazsak tırmanırız ya. Bence. Siz like atarsanız tırmanırız. Attınız mı arkadaşlar? Like bakın çıkmıyor. Şunu açayım. Çıkmıyor arkadaşlar. Hadi 5 saniye bekleyelim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Arkadaşlar attınız. Çıkıyor araba. Ve arkadaşlar video bu kadardı. Sevdiyseniz yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Arkadaşlar herkese görüşürüz. Sağlıcakla kalın.